Mubariz ve şahidimiz Sabuhi'nin kardeşi Senan Bey hastadır. Alo. Selam. Ha. Senan kardeşim. Selam. Salam. Sizi rahatsız eden Mubariz'dir. Almalı Şirketler grubunun sahibi. Ha. Sizi rahatsız etmemin sebebi, şehit kardeşimiz Sabuhi'nin adına ha, gemi vermeyi istiyoruz adını yaşatmak istiyorum. Eğer siz de hayır duvarınızı verseniz bir kardeş gibi. E, noya noya varıp, ayı dekabr ayı içinde bir kuru yük adını vereceğim. Allah sizden, Allah sizden razı olsun. E, kardeşimin de mekanı cennet olsun. E, çok bana kötü tesir etti. E, eşitliğime göre özsüzler evde evinde büyümüşüz iki biz de iki kardeşle. Evet. Okay. Ez kardeşim, e, ben de sizin kardeşiniz. Her zaman bu men her zaman 24 saat zengeleyebilir söz. Ne lazım biz sizin Sizden karşım e, ne şekiller varsa vermekli kardeş oluzla bağlı, sabu bağlı. bu şekilleri e, benim kümecim Fidan Hanım'dan paylaşın. Geminin adını da tören gününde gelebilirsiniz çok sevinirim. gəlmə bütün organizasiyona təşkil filanxanəmədə biz sizi burada qarşılayıb qonağımız olarsınız. Gəmin adı verilir. Sonra da çıxım edəcəksiniz. Sağ olun. Dolayısı ilə qardaşım öpürəm və varam ola sərəm sizi. Allah sizdən razı olsun. Allah Allahın nəsimi.